Yani bu kadar destek ben hayatım boyunca çok nadir görmüşümdür bir oyuncuya, bir sanatçıya.
Allah razı olsun hepsinden.
Yani biz, biz seninle burada tanıştık ama onların sayesinde tanıdık seni zaten.
Evet.
Yani bir buçuk iki günde <laughs> seni
Vallahi yani
Ne güzel ya.
tanıttılar bize.
Hakikaten Allah yokluklarını aratmasın, hissettirmesin.
Amin.
Yani bize katkıları çok büyük. İyi ki varlar. Ve bizim en değerli parçamız onlar.
ya se, ünlü insanların çocukları da seni çok seviyor.
Bunu hep söylüyorum. <laughs> Sağ olsun.
Şimdi isim vermeyeyim, onlar da seyrediyorlar internetten. Selamlarımı söyleyeyim.
Hepsine benden de kucak dolusu sevgiler,
Hakikaten
Bunun şeyi yok ama ünlüsü ünsüzü yok bunun
selamlar.
yok, yok.
zaten.
Hı hı.
Yani çok seviyorlar çocukları da.
E, tabii ki.
Yani Gökberk Demirci deyince daha bugün gördüm. Gökberk Demirci dedim. Kız kendini unuttu. Küçük kız bak,
Ya
<laughs>
kardeşim kendini unuttu.
sağ olsun. Canım benim, ne güzel.
Kıyamam.
Ne, ne mutlu bize ya hakikaten.
Ya, hakikaten ne mutlu size.
Bu çok önemli bir şey. Ne mutlu bize.
Ciddi söylüyorum. Ya bunu e, samimiyetlikle içten başarmışsınız ya.
Ne güzel.
Gönülden alkışlıyorum.
Evet,
Normalde de alkışlıyorum da
Çok sağ olun.
kesinlikle doğru.
Çok teşekkür ederim.
hakikaten bir şekerliğe gidelim mi? Şekerlik gibi adamsın zaten. <laughs> Ee, bir şekerliğe gidelim. Ondan sonra zaten Gökberk Demirci'yle daha neler konuşacağız. Çok sorunuz var. Ama tabii ki bunlardan seçtik biz Elif'le, ekibimizde Tuğçe'yle seçtik, Ezgi'yle.
Tuğçe'ciğim.
İnşallah soracaklarınızı soracağız. Ama soramazsak da bazılarına hakkınızı helal edin. Bizim hakkımız size helal olsun. Şekerlik kapağı geliyor. Ondan sonra da stüdyoda kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Was that nice?
Evet. Ya şekerlik bölümünü seyredince kendime geliyorum. Vallahi yani azıcık e, gülümseme geliyor ya, orada yaptığı çocukların böyle küçük, küçükken düşersin kalkarsın, seksek oynarken sekslerin kayar altından filan.
Hı hı. Hmm.
Ya bu hayatımız hep böyle şekerlik gibi olsun gerçekten yani.
Umarım.
Tabii duygusallığı da
İnşallah.
İnşallah.
yaşayalım ama hep gülelim ya.
Hı hı. İnşallah.
Yani insanları sevelim ya.
Şu an ihtiyacımız olan şey hakikaten.
Demin çok güzel bir resim gösterdin. Ee, kalp içine almışlar seni. Hakikaten ee, kalp içine alacak bir kadın yani.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bakma o da duygusal ha.
Çok kibarsın.
Değil mi?
Ben.
O da duygusal. İçinde duygusal bir insan yatıyor.
Alakam yok.
Bakma.
Hayır, sen beni gerçekten tanımamışsın. Ben hiç duygusal bir insan değilim.
Gözler doluyor arada bir filan da öyle.
Benim. Mümkünatı yok. Ben en, en son ne zaman ağladığımı bile hatırlamam. O kadar küçüktüm.
Ya duygusalsın be. Yani öyle deme be.
Asla değilim.
Yok yok duygusalsın ya.
<laughs> Zorla duygusal yapacak adam.
Sen zorla duygusal yapacağım seni. Ya valla geleceğinle ilgili neler düşünüyorsun?
Kabul edene kadar.
Şimdi Yemin dizisi çok güzel gidiyor. İleride sunuculuk, tiyatro, başka bir şey. Mesela ben senin şeyde bir müzikalde oynamanı çok isterim. Çok da yakışırsın diye düşünüyorum.
Yani umarım. Şimdi pek planım programım yok açıkçası.
B C planların var mı ileride?
Yok. Yani oyunculuğa da planlı programlı başlamadım. Kendiliğinden gelişti. Hayat sürprizlerle dolu derler ya, gerçekten benim için öyle. İyi anlamda da kötü anlamda da yaşattıkları ve yaşatacakları. O yüzden ben biraz akışına bırakmış durumdayım ya.
Zamana yaydın.
Sadece doğru olanı yapmak istiyorum. Ne yaptığımın önemi yok. Nasıl yaptığımın önemi var benim için.
O zaman şey diye soralım. Herhangi bir hayalin var mı?
Yani hayallerim var.
Ya sayabilirsin abi.
Hakikaten.
Güzel bir şey hayallerin olması zaten.
Hayallerim, ya ben gerçekten eee, çok sağlıklı ve mutlu bir hayat diliyorum tabii. Öncelikle hem kendim için hem tüm dünya için. Onun haricinde çok minik hayaller benimkiler ya.
Ya say abi, bunlar minik hayallerin hepsi büyük hayallerdi.
Yani mesela artık hayal mi oluyor düş mü bilmiyorum da. Hayvanlar için bir şey yaptığım zaman kendimi çok mutlu hissediyorum. Bunun hayalini kurmak bile beni mutlu ediyor.
Evet.
Bazen bir antikacı dükkanımın olduğunu düşünüyorum. Hayal ediyorum. Acaba olur mu diye. <laughs> Bu da mutlu ediyor beni.
Olabilir ama belli bir yaştan sonra.
Bence de.
Ki şu an açabilecek kadar ürüne sahibim. Ama bilmiyorum ya, benim hayallerim hep böyle böyle şeyler.
Ama sana
Zaten ben Gökberk'in mesela emeklilik sonrasındaki hayatın tamamıyla böyle bahsettiğin gibi bir antikacı dükkanın olur.
<laughs>
Hepsini seversin böyle şey yaparsın falan. Öyle, öyle <laughs> evet öyle aklıma
Kıyamam değil mi satmaya?
isim bile koyabilirsin abi.
geldi nedense.
Ama bir ortak lazım sana.
Bir ortak lazım.
Ortak lazım.
<laughs> Ya yapma hemen her
Tamam.
Antika dükkanı bir ortak lazım bak.
yere lütfen ya. <laughs> Sen onları satarsın Ufuk.
Tamam.
Ya işte vallahi ben vallahi kıyamam.
Güzel olur. Ben satamam da <laughs> ben alırım, sen satarsın.
Ben yemin ederim kıyamam.
Ben kıyılmıyor.
Yani ben yani e, ben evimdeki bak rahmetli babam bana şey almıştı bir tane klarnet.
Hı hı.
Hala benim odamda duruyor mesela. Kıyamıyorum abi. Ben o ya, yadigar olan şeyle, antika da bir yadigardır yani.
Hmm. Evet. Tabii tabii.
Geçmişten gelen bir yadigardır. Kıyamıyorsun. Yani onunla uyuyorsun ya.
Kesinlikle.
Ona baktıkça geçmişe gidiyorsun.
Tabii şimdi
Geçmişte yüz yüze geliyorsun. Her şeyi gözünün önünde yaşıyorsun. Film şeridi gibi. Çok güzel bir duygu.
Yemin ediyorum ilk başladığım zamanlarda işte bazı heykellerim var bahsettiğim, o durup karşısında izliyorum dediğim. Yemin ederim size tüm samimiyetimle söylüyorum. Sabah salona girdiğimde günaydın diyordum ya. Ve hala daha dediğim oluyor. Işığı kapatırken hadi iyi geceler deyip yattığım oluyor. Yemin ediyorum. Yani şaka yapmıyorum.
yalnızlık bazen kötü bir şey olabiliyor.
Hakikaten. Ya yalnızlıktan da değil.
Heh.
Dedim ya bazıları benimle konuşuyorlar ya.
<laughs> Yaşıyorlar seninle.
Bakıyor bana böyle. Hani Ne bileyim, iyi geceler deyip kapatıyorum ışığımı, yatıyorum.
Çok güzel bir duygu.
Ya
Güzel bir şey ama evet
Çok güzel bir duygu.
enteresan bir şey. Bu şimdi bazı izleyicilerimize belki saçma geliyor ama gerçekten e, tüm samimiyetimle tavsiye ediyorum.
bence de yani.
Gerçek bir antika alıp, küçücük bir parça da olsa, fiyatının, yılının hiçbir önemi yok ama gerçek antika olması yetiyor. Alın, ona biraz özen gösterin ve sevin. Bakın size ne gibi, nasıl katkıları olacak.
Ama şeydir zaten yani iletişim için ille canlı birin bir şeyin olmasına gerek yok bence de.
Hı hı. Asla, asla.
Baktığında çiçek falan da konuşamıyor ama onlarla konuşuyorsun.
Ki onu diyecektim. Yani bahçem de var. Onlarla da günaydınlaşıyoruz ya.
Yani çok normal o yüzden.
Su döküyorsun, teşekkür ediyor sana. Gerçekten duruşuyla, rengiyle, kokusuyla.
Ya onlar başka bir şey.
Hakikaten sağ olsunlar.
Azerbaycan'dan çok selam var. Ee, onu e, çok sev, seni çok seviyorlar.
Bizden de Azerbaycan'a kucak dolusu sevgiler, selamlar.
Ekibi çok seviyorlar. Ee, başka ne demişler?
Şeyi söyleyeyim unutmadan, Endonezya'dan e, Gökberk'in bir fanı yazmış.
Heh.
Şu anda orada saat dört kırk beşmiş, gece dört kırk beş ama kız yayını izliyormuş.
İzliyor mu?
Evet.
Ya ne güzel.
<laughs> Endonezya'ya da o yüzden sevgiler olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sevgiler, selamlar tüm Endonezya'ya.
<laughs>
Yunanistan'dan selam var.
Yunanistan.
Evet.
Onlara da benden kucak dolusu sevgiler.
Yunanistan'dan. Ee,
Aslında her yerden var ya.
İyi ki varlar.
Hangi birini söyleyelim?
acayip seviyoruz diyor.
<laughs>
O bizim canımız. Gelirse de bekliyoruz diyor. Ev adresini bile yazmış.
İnşallah. Ya.
Söyleyeyim sana.
<laughs> İnşallah.
O sokağı bilmiyorum anam. Hangi sokak o? Nerede? Onu soruyor. O sokağı söyle ki biz de geliriz yani. Ee, çok güzel mesajlar var. Başka ne demişler? Bir dakika. Elif sen konuş. Ben mesajlara bir bakayım.
Ben o sırada bir soru daha sorayım. Çok böyle e, oynamak istediğin bir karakter oldu mu? Hani şöyle şu konulu ya da işte ne bileyim şöyle bir karakter olsa evet çok iyi oynarım dediğin, sana hitap edecek.
Yani yok ya. Olmadı. Yani oynadığım karakter zaten e, bir şekilde, değil mi?
O sensin zaten. Evet.
Evet, hitap ediyor ama <clears throat> hiç düşünmedim inanın. Hani keşke şöyle bir karakter oynasam diye. Hani yani bizim işimiz biraz riskli. Yani varsın yoksun, bir varsın bir yoksun, üç yoksun bir varsın, beş varsın iki yoksun. Hani o yüzden hepimiz her projeye uymak zorunda değiliz.
Evet.
Uymayabiliyoruz, tipolojimiz vesaire vesaire. Ee, oyunculuk hayatımız devam ettikçe benim sadece düşüncem şu oldu kendi adıma. Hani şunu oynarım, bunu oynamam. Elbette seçilecek olanlar var. Saygım sonsuz hepsine. Seçene de seçmeyene de. Sadece kendi adıma e, ben bir adım daha öne beni götürecek işlere varım. Beni bulunduğum noktadan bir adım daha öne götürebilecek. Ne olduğum yerde sektirecek ne de beni geri götürecek.
Evet.
Hani olma, olmasın. Hep böyle yorumlamışımdır. Hep böyle projeler, böyle karakterler istemişimdir kendim için.
Doğru.
Merve demiş ki o bize en büyük hediyedir demiş.
Çok mantıklı.
Siz de benim için en büyük hediyesiniz gerçekten.
Ee, o benim huzurum demiş.
<chuckles>
Ne güzel, ne mutlu ya.
O benim sevdam demiş. Tek tek okuyorum.
Aynı şeyler benim için de geçerli gerçekten. Yani şu an ne hissediyorsanız inanın beş katını hissediyorum size karşı. Yani bunu laf olsun diye söylemiyorum.
Yok zaten o tip yok sende abi.
Yok gerçekten.
Sen hayat, sen samimi bir adamsın.
Evet.
Demiş ki her gün televizyonda olsa hiç sıkılmadan bir kanal sahibi yaparım kendisi demiş. Bir kanal alıp sadece onu seyrederim demiş.
Sağ olsunlar ya. Ne güzel, bunlar çok enteresan bir şeyler. Hani sadece bu ne güzel bir mutluluk demiyorum. Enteresan, tarif edemiyorum ya şu an hissettiklerimi.
Bir soru daha soracağım.
Ee, hemen sorunu özür dilerim. Kızlar çıldırıyormuş. Ee, yirmi tane kız bir evde çıldırıyoruz. Marş yapmışlar. Gökberk, Gökberk Demirci, Gökberk Demirci seni seviyoruz. Her zaman seni unutmayız. Sen çünkü bizim kalbimizin prensesisin. Prensesi. Prensesi.
Prensesisin.
Prenses ben kendime söyledim.
Ufuk Peltek ya. <laughs>
Ulan ben heyecanlandım. yirmi tane kız deyince yapmış o.
Sağ olsunlar, teker teker selamlarımı iletiyorum.
Abi marş yapmışlar sana, marş.
Ya.
Yani kızlar evde marş yapmış.
Evet, e, Ufuk'un bu okuduğu marştı.
Ha, marş.
Evet.
<laughs> Biz onu da bir şey tekerleme gibi dinledik ama.
Tamam. Anlamıştım ben zaten.
<laughs>
Ama tekerleme gibi yazmışlar.
<laughs> Sağ olsunlar ya.
Helal olsun vallahi. Ulan bana kimse marş yapmadı. Yazın bana da bir marş. Aa, şey demiş bir tanesi.
Ben de maaş almışlar diyorum.
Bir tanesi şey yazmış.
Biz şu an koptuk ama.
Dur dur ben de... Abi şey demiş bir tanesi de. Lütfen e, antikayı bıraksın. Ben de bir antikayım demiş. Beni alsın demiş.
Ya.
Yani abi bu böyle bir
<laughs>
Güzel gelmiş yalnız. <laughs>
falan harbiden güzel gelmiş ya. Kaldım böyle, ben de bir şey diyemedim yani.
Teşekkürler.
Ben antika antikayı bıraksın, ben antikayım, beni alsın demiş.
<laughs> Ben ne diyeyim? Ne güzel. Ne güzel.
Buna gerçekten söylenecek bir şey yok ama artık.
<laughs> Ya yani hakikaten
Yani
şey demişler abi, e, hep oyunculukla mı devam edecek demişler, bir albüm yapmayı da düşünüyor mu demişler.
az önce sizin sorduğunuza benzer bir cevap vereceğim. Gerçekten zaman, hayat ne gösterirse.
Dur zaman onu da gösterecek gibi geliyor bana. Bir albüm gelir gibi geliyor bana.
Hayırlısıysa diyelim.
Ha?
Son olarak bir soru daha soracağım. Oyunculuğun dışındaki karakterini çok merak ediyorlarmış. Normal hayatta kıskanç mısın, sinirli misin, agresif misin ya da yine mesela şu anda oturduğun gibi şey mi, daha anlayın.
Ben sakin bir insanımdır. Yani gerçekten çok iyi bir dinleyiciyimdir bir kere. Ee, bilmiyorum hemen hemen gördükleri gibi ya. Emir'le mesela çok benzer yanlarımız var. Sadece o biraz daha agresif ve biraz daha böyle bazı şeylere at gözlüğüyle bakabiliyor. Anlamadan, dinlemeden, inanmadan. Ben öyle değilim. Ben anlayışlıyımdır elimden geldiğince. Bunun için çaba sarf etmem. Öyleyimdir sadece.
Bu kadar.
Neye sinirlenirsin? Seni ne sinirlendi?
Çok klişe olacak biliyorum ama haksızlığa hayatta gelemem. Ve bazen hata yapıyorum. Bu yüzden sadece kendime yapılan haksızlığa değil, etrafımdaki haksızlığa da gelemiyorum ben. Haklıyken haksız duruma düşürüyorum kendimi. Çok e, birçok insanın dediği gibi.
Ama zaten e, etrafında haksızlık yapılsa da sen e, kendine ol, olmasa bile aynen öyle o da ona haksızlık olmaz mı?
Yapılmış gibi. Evet. Evet.
O yüzden büyük ihtimalle <laughs> onlara da karışıyorsundur.
Yani bilmiyorum ya. Şimdi herkesin doğrusu yanlışı farklı maalesef. Kime göre neye göre doğru. Bazı insanlar tanıdım. Şu beyaz kağıda siyah diyor ve buna inanmanızı bekliyor sizden. Saygı duyup geçmek zorunda kalıyorsun. Çünkü bunun beyaz olduğuna inandıramıyorsun onu.
Herhalde at gözlüğüyle bakıyor bazıları.
Evet.
Gözlükle bakıyor, o gözlüğü çıkarmıyor hiç boyunca. O hep aynı görmek istiyor, siyah
Evet.
Evet.
görmek istiyor, beyazı.
Hayır, kendin inan buna tamam ama benim inanmamı bekleme. Bunun için uğraşma.
Evet.
En sevdiği yemek hangisi?
Hmm, yani çok var ya. Ben biraz maalesef seçiciyim ama <laughs> mesela kuru fasulyeyi çok severim. <laughs>
<laughs> Bayağı seçici.
Ya.
En iyi yap, en iyi yemek, en iyi yaptığı yemek hangisi?
Kısır. Geçen bölümde gördüm. Kısır yapıyordu sen.
Öyle mi?
Onu ama Özge tarif etmişti, öyle yapmıştım ben.
Aa.
<laughs>
Yani o yaptı bir nevi. Ya ben yemek maalesef yapamıyorum. Çok klişe şeyler yapabiliyorum, basit şeyler.
Ya abi gel, tebrik ederim.
Yumurta, makarna.
Ben de yapamıyorum. Vallahi ben aynı şeydeyim ya. Tavana yapışıyor bütün yaptığım makarnalar.
Ya denedim birkaç kere, sonra tencereyi çöpe atmak zorunda kaldık yani böyle
İnmiyor da tavanda.
Hadi ya, o kadar.
enteresan.
<laughs>
Spor yapıyor mu diyorlar.
Of.
Ne?
<laughs> Yara yani artık benim içimde bu. E, hayatım spordan ibaretti ve sadece hayatta yapmayı en sevdiğim şey spordu. Birçok dalı. Ama tempomuzdan dolayı tabii biraz spor salonlarından, egzersizlerden uzak kaldık.